Evet dostlar, herkese yeni bir videodan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte adaya gidiyoruz. Daha doğrusu kızlarla birlikte gidiyorum ben. Siz de benimle birlikte geliyorsunuz. Ee, Melis'in üç Temmuz doğum günüydü. O yüzden geçti ama yani hani onu biraz da doğum günü kutlamak için aslında gidiyoruz. Denize falan da gireceğiz. Sonra akşam da böyle bir şeyler yiyeceğiz ve döneceğiz. Günübirlik olacak. Ee, bayağı heyecanlıyım. Tüm haftadır bugünü <laughs> bekliyorum. O yüzden e, güzel geçeceğini düşünüyorum. Şu an vapura doğru yürüyorum. Kınalıada'ya gideceğiz bu arada. Ee, gittiğimiz beach vesaire her şeyi de orada gösterir, anlatırım zaten. on bir buçuk vapuruna bineceğiz. Şu anda gidiyorum. Saat de on bir on geçiyor. Güzel bir gün olacak. Evet dostlar, sonunda geldik. Ee, direkt bikinilerimi giydim. Şimdi denize girmeyi düşünüyoruz ilk olarak. Çünkü o kadar sıcak ki ve vapurda çok sıcaktı. Bir on dakika yürüdük. Ee, yürüyüş fena değildi aslında ama pişiyoruz. O yüzden deniz vakti. <laughs> Şimdi e, denizden çıktık. Ben ice latte'mi aldım tabii ki. Bir dakika, içemiyorum. Kızlar biri aldı.
Merhaba.
<laughs> Bugün Melis'imizin doğum günü için buradayız bu arada.
Evet.
Bahsetmiştim. Ne güzel duruyorsun.
Biralarımızı aldık.
Bir ben e, kahve içiyorum. Çünkü sabah kahve içmedim. O yüzden benim canım kahve çekti. Bu şekilde şu anda keyifteyiz ve bu arada deniz e, gayet güzeldi değil mi? Hiç yani böyle yosun gelmedi ayağımıza, deniz anası vesaire hiçbir şey yoktu yani bayağı.
Evet. Evet.
Aslında iskele var. İskeleden direkt girince ayağınız da yere değmiyor yani. Bayağı güzeldi. Keyif aldık. Şimdi biraz dinlenmece diyelim.
Evet dostlarım, saatlerimiz beş buçuk. Ee, biz de yavaştan böyle bir makyaj falan yapacağız galiba. Azıcık hazırlanacağız. Çünkü burada yemeğe karar verdik. Burası bayağı güzel. Kınalı'da Teos gelebilirsiniz bence kesinlikle. Yemeği de burada yiyeceğiz. Restorantı var çünkü kenarda. Ay gözüme gözüme güneş geliyor. Kendime niye bu acıyı çektiriyorum ki şu an? Saatlerdir e, size pek konuşmadım. Çünkü denize girdik çıktık ve yatıyoruz yani. Bir şey yapmıyoruz. Melis hatta kitap okuyor şu an yanımda. Ne okuyorsun?
E, ustaca sevmek.
Oo.
Hepimizin ihtiyacı olan bir kitap olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Bayağı güzel yani burası şu an.
Ne?
Ay. Ben sabah geldiğim siyah elbiseyi giyeceğim tekrar. Zaten bikinim falan da kurudu. Ben iki kere girdim denize. Siz üç kere girdiniz değil mi?
Üç kez gir.
Üç kere girdiniz.
Bir kızın en savunmasız anı.
Evet, tam olarak on dakikada hazırlandım ve hazırım şu an. Üçlü olarak e, siyahlar kombinindeyiz.
Evet. Benim bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bunu koyma ama bana anı olarak. İğrenç yağmur.
<laughs> Evet.
Bence koysun bu arada. Böyle yapmayın. Siz böyle yapmayın.
Nasıl öyle yandığını da anlamadık bu arada.
Kim beni dansı kaldırmak? E ben de kalk.
Evet, şimdi e, masamıza oturduk. Yine aynı yerdeyiz. Teos'tayız zaten. Masamızda şöyle göstereyim. Güzel kızlar. <laughs> Doğa.
Efendim.
Ay şöyle çok güzel bir ayna varmış.
Hemen denizin kenarında bu şekilde. Şu ışıkların da açılmasını bayağı istiyorum bu arada. Kesin açılır diye düşünüyorum.
Eda
Ya ne ya?
Ya.
Ortalı canım. Konuşmana devam edebilirsin.
Ay ben korkuyorum şu an.
Konuşmam.
Ha, bir şey olmaz ya.
Zeynep hakkında konuşuyordum. Ne kadar güzel olduğundan
Buradan düşürürüm.
Onu, onları anlatma aşkım sen.
bahsediyorum. Ya. Ha, ne, neden bahsetmem gerek?
Sohbet dedin ya, ona devam et.
Ha.
Yokmuş gibi.
Sohbet.
Acını... Oo, bakayım.
Erkekler hak etmiyor hiçbir şey. Rakım gelsin o zaman konuş.
Ay çok
<laughs> Ben bronzlaşmışım. Değil mi? Bayağı bronzum şu an.
Bir şey diyeceğim. Bunları bana gerçekten normalde de atabilir misin? Buradan çekeyim o zaman.
Aa, fotoğraf çek bana değil.
Buradan çekeyim.
Telefonu ortamıza alalım. Şu an karanlık ama.
Aa niye böyle ya?
Aynen.
Sen ne yiyeceksin?
Arkada Mert'in eli çıkıyor.
Getirirlerse
Melde aynen. Burada bizim ev gözüküyor bu arada.
Oha.
Çamlıca Kulesi gözüküyor ha. Diş fırçası.
sana böyle Ama çok pahalı.
Evet. Tamam ben.
Polaroid'de.
Tell me, perhaps, perhaps, perhaps. A million times I ask you, and then I ask the answer to my life get started, and I don't want to I say yes, yes. Tell me, perhaps, perhaps.
Kesinlikle.
You can do mine. Doğdun, mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar Melis, yıllar Melis. İyi ki doğdun, mutlu yıllar sana. Çok güzel bir yaş olsun sizin için, doğum gününüz kutlu olsun.
Ya. Evet dostlarım, şimdi biz kalktık, artık dönüyoruz. Ee, günübirlik geldiğimiz için son e, vapuru kaçırmamız <laughs> gerekiyor. on buçukta vapur var. Ona gideceğiz. Saatte tam olarak on, zaten on dakika yürüyerek. Aslında erken bile kalkıyoruz yani şu an. Da neyse. Evet dostlarım, ben eve geldim. Hatta duş bile aldım. Çünkü bildiğiniz üzere denizden çıkıp hazırlandık aslında ve ona rağmen saçlarım yumuşacıktı. Merve'nin bir tane e, yağı vardı. Johnson's böyle bebek yağı. Onu sıkmıştık saçımıza. Sanırım o o kadar yumuşak hale getirdi, bilmiyorum. Ama yine de duş aldım tabii ki. E, bu videoyu da burada kapatmaya geldim aslında. Şimdi de yatacağım, hatta hazırlandım. Pijamalarımı vesaire giydim. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bugün çok güzel bir gündü. Yani size ne kadar çektim bilmiyorum ama bana aşırı iyi gelen bir gündü. Gerçekten hayatımdaki kadınlara bayılıyorum. <laughs> Ailemdeki arkadaşlarım yani iyi ki varlar. O kadar güzeldik, bir de yedi kızdık. Ve o yüzden böyle hani çok böyle ruhum yenilendi sanki ve yemekteyken böyle günün ne kadar güzel geçtiği hakkında konuşuyorduk. Doğa şey dedi. Yani gerçekten hayata bir günlük es, yani bir günlük es dedi. Ve hani gerçekten insan hepimizin böyle bazen hayatı bir günlüğüne bir es vermesine ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Hatta bence bu haftada bir olmalı. Tabii ki bu kadar işte denize gidelim, yemek yiyelim, işte içelim, güzelleşelim mantığına değil ama atıyorum haftada bir gün gerçekten hoşunuza giden bir aktivite yapmak. Hani bu Yani çok basit şeyler olabilir bunlar gerçekten. Yani atıyorum e, gün doğumunu izlemek bile olabilir. Ya da çok sevdiğiniz, size iyi gelen insanlarla böyle güzel bir gün, güzel bir aktivite ama kaliteli bir aktivite yapmak olabilir. Bence çok iyi geliyor. Biz de hani buraya e, Melis'in doğum günü için yaptık bu planı. Ama dedik ki gerçekten bunu hani umarız yani yılda, yani her yıl e, Melis'in doğum gününde böyle bir şey yaparız. Hani bunu böyle bir gelenek haline getirelim falan dedik gerçekten. Çok güzeldi ve bugün ben öyle bir yandım ki. Ben uyudum birazcık e, güneşin altında. Yüzüme böyle paramı koydum. Kulaklığımı taktım. Uyudum. Şuram şöyle çok hafif göstereceğim size farkı. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şurası şu an şu şekilde bayağı yanmış. Ve hani doğanın yanıyla o kadar dalga geçip benim şu anda şurada kare şeklinde yanığım olması da çok komik. E, olsun. Ben de hiç kırmızı yanmam bu arada. Yani güneşe çıktığım gibi normalde şey e, direkt bronzlaşırım. Hiç böyle kırmızılaşmam. Hafif kırmızılık da var. Tabii siz kamerada pek göremiyorsunuz ama ben görüyorum. E, bir tık kırmızılık bile oldu. Şaşkınım. Sadece yüzüme güneş kremi uyguluyorum. Bu da büyük bir sıkıntı aslında. Asla vücuduma uygulamıyorum. Ama küçüklüğümden beri böyleydim. Yani umarım ileride bir sıkıntı çıkmaz bununla ilgili. Ay neyse, ne kadar uzattım. Sizlere bunları söylemek istedim. Şimdi yatacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu videoyu da hemen editleyip koymak istiyorum. Umarım yakın bir zamanda izlersiniz. Siz de gerçekten harika bir gündü. on on bir gündü. Yani ruhum yenilendi. <laughs> Hepinizi buradan çok öptüm. Görüşürüz. Hop.